Bodrum'da vatandaşların engellilere yönelik duyarlılığını artırmak için Benim Objektifimden Bodrum isimli anlamlı bir etkinlik yapıldı. Kent Konseyi Engelliler Meclisi'nin düzenlediği etkinlikte Bodrum Fotoğraf Kulübü ile Yahşi Eğitim Uygulama Okulu ve İş Eğitim Merkezi'nin ortaklaşa organize ettiği fotoğraf çekme çalışması gerçekleştirildi. Fotoğraf Kulübü üyeleriyle eğitim okulundan seçilen öğrenciler eşleştirilerek Bodrum Kalesi'nde fotoğraf çekimi yaptılar. Zihinsel engelli öğrencilerin objektiflerine yansıyan kareler 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde düzenlenecek etkinlikte sergilenecek. Proje sorumlularından görsel sanatlar öğretmeni Mutlu Eruyar, Benim Objektifimden Bodrum isimli projenin amacının zihinsel engelli bireylere yönelik toplum içerisindeki farkındalığı artırmak olduğunu ifade etti. Mutlu Eruyar, sadece 3 Aralıklarda değil, yıl içerisine yayılan çeşitli aktivitelerle farkındalığı artırmak, sorumluluk bilincinin uyandırılmasını sağlamak ve sorunların çözülmesi için çok çalışılması gerektiğini vurguladı.
Bodrum Kalesi'nde yapılacak fotoğraf çekimleri. Yaklaşık 1,5 saat sürecek bir etkinlik. Fotoğrafçılarımızla çocuklarımız eşleşecek. Birlikte fotoğraf çekecekler. Güzel bir etkinlik olacak diye düşünüyorum.